Herkese iyi akşamlar. Bir halka arzda daha beraberiz. Bir önceki videomuzda Söke Un'un halka arzından bahsetmiştik. Bu videoya da sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Yine en hızlı şekilde çok fazla vaktinizi çalmadan özet bilgilerle size Oncosem'in halka arzı hakkında bilgiler sunmak istiyorum. Şimdi öncelikle web sitesine giriş yaptığımızda Oncosem'in zaten bir sağlık sektöründe faaliyet gösteren bir firma olduğunu görüyoruz. Bir önceki videomuzda aslında gıda sektörünün ölmeyen bir sektör olduğundan bahsetmiştik. Tabii ki sağlık sektörü de yine ölmeyen bir sektör olarak Türkiye'nin gündeminde diyebilirim. Ve zaten Oncosem'in bulunduğu alan, bulunduğu dal sağlığın içerisinde de çok aktif bir alan açıkçası. Çünkü kanser hastaları için kemoterapi cihazları üreten bir firma. Aynı zamanda bir önceki bilançoyu ben sizler için inceledim. Bilançolarını, karlılık durumunu incelediğimde de Covid döneminde çok ciddi karlılık elde ettiğini görüyorum. Çünkü Covid döneminde de Covid kitleri üretiminde bulunmuş ve o dönemde de çok ciddi karlar elde etmiş. Şimdi hakkımızda bölümüne girdiğimiz zaman çok kısa hızlıca ilerleyelim. Oncosem Onkolojik Sistemler 2008 yılında kurulmuş kanser tedavisinde kullanılan ekipmanların ve tıbbi cihazların üretiminde uzmanlaşmış. Devamında diagnostik testler ve koruyucu ekipmanlar üretimiyle de başarısını göstermiş Ankara merkezli bir şirkettir demiş. Ürünlere girecek olursak da kemoterapi ilaç hazırlama ve uygulama bölümünde ürünleri mevcut. Biyogüvenlik sistemlerinde numune alma kabini üretimleri mevcut. Koruyucu sağlık ekipmanlarında isterseniz buraya giriş yapalım. Maskeler, eldivenler, ameliyat kıyafetleri vesaire aklınıza gelebilecek siperlikler, test çubukları şeklinde birçok üretim alanı, üretim faaliyeti mevcut. Firma aslına bakılırsa gayet güzel bir firma. 2018 yılında zaten ilk faaliyetine başlamış. Sağlık sektöründe bir firma olduğu için de halka arzının ben gayet başarılı geçeceği düşüncesindeyim. Şimdi halka arz bölümüne geçecek olursak halka arz fiyatından ilerleyelim. Halka arzımız 17,5 lira olarak belirlenmiş. 28-29 Aralık tarihinde halka arz edilecek. Yani bir iki günümüz var. Dağıtım yöntemi eşit. Toplam lot 5 milyon 950 bin lot. Arz büyüklüğümüz 104 milyon TL. Yani küçücük bir halka arzımız mevcut. Bu kısmı çok güzel. Devam edecek olursak bireysele %40 veriyor. Yalnız bu rakam çok da içler açan bir rakam değil. Bu kısmı çok fazla beğenmedik. Yurt içi kurumsal yatırımcıya %40, yurt dışı kurumsal yatırımcıya da %20 şeklinde ilerlemiş. Devam edelim. Günlük emir taahhütü 5 gün boyunca 400 bin adet günlük alım emri girilecek demiş. Halka arz fiyatının altına düştüğü takdirde.
Ancak açılış seansında bu emirler verilecek. Bu da tabii ki güven verici, güzel bir taahhüt olmuş. Satmama taahhütü de gayet güzel. 12 ay boyunca ihraççı, 18 ay boyunca ortaklar satmama taahhütü vermişler. Aynı zamanda halka arzla beraber eğer ortaklar yine bir hisse alımında bulunurlarsa bu hisselerin de yine 12 ay boyunca satmamayı taahhüt ediyorlar. Bilginiz olsun. Şimdi buraya kadar her şey süper güzel ilerledi. Bir sonraki sayfada tabii ki hoş şeylerle karşılaşmayacağız. Başvuru yerleri, evet, yalnızca info yatırım menkul değerler başvuru yeri, başka bir yerden başvuru yapamıyoruz. Şimdi bu büyük bir sıkıntı. Ne açıdan büyük bir sıkıntı? Info yatırımda hesabı olan kişi sayısının çok fazla olduğu düşüncesinde değilim. Ancak bu halka arz için eminim ki yeni başvurular olacaktır. Ancak bu başvurular çok fazla olacağını düşünmüyorum. Çünkü lot sayısı çok düşük ve %40'ı yalnızca bireysel ayrılmış. Hani ne kadar hesap açılırsa açılsın, şurada tahmin kısmından da göreceğiniz üzere hesaplamamızı yapalım. 2 milyon 380 bin lot toplam dağıtılan. Biz düşündük, toplamda 50 bin adet başvuru olursa eğer 47.6 lot düşer. O da 17.5'la çarptığımızda 833 liralık bir hesap ortaya çıkıyor. Yani minimum 1000 liralık bir başvuruyu biz öneriyoruz tabii ki. Ancak kaç kişi info yatırımda yeni hesap açar veya info yatırımda şu an kaç yatırımcı bulunuyor? Tabii ki bunların bilincinde değiliz. Ancak biz minimum 1000 liralık başvuru yapmanızı öneriyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir. Bilginiz olsun. Buraya tabii ki 100 bin başvuru da gelebilir, 200 bin başvuru da gelebilir ama biz minimum 10 bin civarında bir başvuru geleceğini düşünüyoruz. Ve yalnızca halka arzı info yatırım üzerinden olacağı için de çok ciddi tavan serileriyle karşılaşabiliriz. Bilginiz olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.